Alışveriş yaparak para kazanmak isteyenler varsa bunu mutlaka yapsın. Almanya'da bile böyle evsiz insanlar var. Bakın burada. O zaman şimdi Noel Baba'yı görmeye gidelim. Zara. Bu sıralar kimse Zara'ya girip alışveriş yapmıyor. Aa, bir dakika. Merhaba herkese. Yeni bir güne hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. İyi misiniz? Biz bugün dışarıdayız. Dışarıdan açıyorum vlogu. Arya ile birlikte Noel Baba'yı görmeye gidiyoruz. Bugün üçüncü Advent Almanya'da, yani yılba, e, yılbaşına değil, Noel gününe son bir hafta falan kaldı. Her pazar günü, geçenki vloglarımda anlatmıştım ya. Her pazar günü birinci Advent, ikinci Advent, üçüncü Advent, dördüncüde de Noel günü oluyor. Bugün üçüncü Advent, her yer açık. Ve bugün böyle alışveriş merkezlerini Noel Baba melekleriyle birlikte gez, gezmeye geliyor. Öyle Arya da görmek istedi. Ben de onu götürüyorum şu an. Ondan önce ama bir e, çocuk mağazasına gireceğim. Oradan birkaç bir şeyler almak istiyorum. Pepco. Yeni keşfettim. Güzel çocuk eşyaları var. Yani Almanya'da yaşıyorsanız, bilmiyorum sadece Almanya'da mı var Pepco, başka yerde de var mı? Ama Almanya'da yaşıyorsanız mutlaka uğrayın derim. O şekilde Arya şimdi arkamda gözükmüyor. Bir halo yap bakayım. <laughs> Dışarısı on derece. Güzel bir hava var. Kar yok. Bu da benim kızım. <laughs> Tintin kızım. Yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşında neler yapacaksınız? Evde misiniz? Çalışıyor musunuz? Tatile mi gidiyorsunuz? Bakın size burada şey, küçük bir Weihnachtsmarkt var. Onu göstereyim. Tamam, bineceğiz sonra. Tamam. İlk önce bir işlerimizi halledelim. Ondan sonra bineceğiz. Şunu çok güzel yapmışlar. Her sene yapıyorlar. Böyle burası da böyle küçük bir Weihnachtsmarkt. Bu sene büyük Weihnachtsmarktlara da gidemedik. Aslında çok güzel yerler var Almanya'da. Ama küçük bir bebeğimiz olduğu için gidemedik. Bakın Almanya'da şey, dilenci yok demeyin. Yani Almanya'da bile böyle evsiz insanlar var. Bakın burada yatıyorlar mesela. Yani bu soğukta bilmiyorum. Almanya'da çok var bu arada. Obdachlos diyorlar onlara.
Ah, Hemen bu küçük mağazalar kapalı, alışveriş mağazası, alışveriş merkezi açık. İnşallah açıktır yani. <laughs> Ve genelde o sokakta yaşayan insanlar, e, madde kullanan insanlar, böyle bile ise kendi hayatını mahveden insanlar ya da kötü yola düşen insanlar. Yani çok nadir belki şey vardır. Anne. Burada da o meşhur sıcak şaraptan satılıyor yılbaşına özel. Biz şimdi Boulevard'a geldik. Vallahi kalabalık yok sanki, kapalı gibi duruyor. Ama normalde açık olması gerekiyor. Şurada da Mac var. Hmm, bakalım. Evet, sanırım her yer kapalı. Yani bu alışveriş merkezi kapalı. Of ya. Niye böyle oldu? Ha, Lindt falan açık. Pandora kapalı. Her yer kapalı. <laughs> Boşuna heyecanlandırdım. Şöyle iç çamaşırı almak isterseniz. Neyse, biz o zaman şimdi Noel Baba'yı görmeye gidelim. Noel Baba da başka bir alışveriş merkezinde. Ee, orası kesinlikle açık, eminim. Ama orada işte gitmek istediğim mağaza yok. Buraya da başka bir zaman geleceğiz. Aa, bir dakika. Bak burada ne yazıyor? Bugün saat birde açılıyor. Evet, yanlış okumuşuz. Saat birde açılıyor burası. bir ile yedi arası. Hatta bugün yani Weihnachtsaktions programları var. Noel programları. Arya bekle beni. Taşlarla oynama, tamam? Onları yere atma. So, e, ne diyor? Basteln. Bugün resim, e, şey kurabiye yapabilirler. Saat bir ile beş arası. Ondan sonra ya o şekilde. Arya, Arya bak bir. Burada kurabiye yapabiliyorsun. Weihnachtsmann diğer tarafta, diğer e, şeyde. Hafen var ya orada. Burada biraz takılalım, sonra Hafen'e gidelim. Olur mu? Burası da Zara. Bu sıralar kimse Zara'ya girip alışveriş yapmıyor. Şu internette dolaşan gaz elbisesi yüzünden. Boykot yapıyorlar. Ay.
Biraz önce R T L, yani bir televizyon programının soru sor-, e, soru soruyorlar. üç dört tane soru soruyorlar. Tahmini cevaplar vermeniz lazım. Çünkü sorular böyle alışveriş merkezi kaç büyüklükte, e, o şekilde sorular.
Anne, şimdi orada oyuncakları bak.
Kazandım. <laughs> Tahmini şey vererek kazandım.
Anne, şimdi orada oyuncakları bakabilir miyiz?
Ve şöyle bir hediye verdiler. Kurabiyelerimizi de aldık. Şimdi kızım Noel Baba'yı arıyoruz ama bulursak fotoğraf çekeceğiz. Şimdi aşağı inmemiz lazım bizim. Gel. Çok güzel yapmışlar. Ama nicht anfassen.
Niye?
Dokunma, belki şey kızarlar. Arkadaşlar diğer şeye gitmemize gerek kalmadı. Burada Noel Baba varmış. Bahsettiğim mağaza şurası Pepco. Bu e, bizim evin orada da var da burası daha büyük. Buradan bir şeyler alacağım cücüklerime. Gel anneciğim. İstersen bir tane bundan alalım. Ne olur ne olmaz. Annenin işi belli olmaz. Şöyle çocuk eşyaları var. Bebek eşyaları.
Bence bunu alalım. Bak.
Anneciğim kardeş daha yemek yemiyor ki ne?
Ama hayır, saklayacağız. Zaman biz alacağız.
<laughs> Arya ne bulursa içine atıyor. Şundan bir tane aldım. Şu şekilde.
Ondan sonra bir tane de mor aldım.
Anne, önce sen evin böyle olacak değil mi?
Hı. Efendim?
Tamam. Anne ya niye almıyoruz? Bak.
Çünkü yarın sen hediye açacaksın. Ben sana yarın bir hediye aldım.
Bebişim ama lütfen anne, ben bebişini çok seviyorum.
Biliyorum, onun için ben sana aldım. Yarın açacaksın hediyeni.
Ama ben ama ben ben tanışmak istiyorum evde.
Arya. Evet, biz eve geldik. Şöyle aldım eşyaları göstereyim. Arya kendisine her gittiğinde Rapunzel tokası seçiyor ama hep böyle tüyleniyorlar. Şöyle çok tatlı, yumuşacık bir kazak aldım küçük kızım için. Ve sadece beş euroydu. Kalitesi de güzel Pepco'nun. Ondan sonra büyük kızım için şöyle bir üst aldım. Buna bir tane de etek aldım. Eteği gerçi Arya seçti. <laughs> Ama yakışıyor birbirine. Eteği ben, e, eteği Arya seçti, üstü ben seçtim. Şu şekilde. Simli, beyaz kilotlu çoraplı güzel durur. Ondan sonra Arya'ya bir tane daha üst aldım. Şöyle. Bu üst bayağı uygundu. üç euroydu. Böyle Kita'ya falan kreşe gittiği için böyle şeyler her zaman bulunsun evde. Bir de küçük kızım için şöyle iki tane zıbın aldım. Bunlar da yedi euroydu. Aynen yedi euro. Kalitesi de gayet iyi. Ben memnunum. Toplam yirmi iki euro bir şey ödedim. Bu şekilde. Videoyu kapatmadan önce size çok güzel bir şey önermek istiyorum. İşbirliği değil kesinlikle. Benim her zaman yaptığım bir uygulama. Bir tane uygulama var arkadaşlar. Ekranın üzerine yazıyorum. Almanya'da yaşayanlar varsa. Mesela alışverişinizi yaptınız. Lidl'den, Penny'den alışveriş yapmışım. Kassenbon, yani bu faturaları atmıyoruz. Burada e, faturaların fotoğrafını çekiyoruz. Bu uygulamaya yüklüyoruz. Ve neler aldıysak mesela şu ve neler aldıysak şuradaki listeden e, ürünlerin Strich kodu diyorlar, yani şöyle bir şey, barkodunu sisteme giriyoruz. Ondan sonra size puanlar geliyor. Bu puanlarla Amazon Gutscheinları, kendi hesabınıza paraları gönderme gibi şeyler yapabilirsiniz. Yani alışveriş yaparken bir yandan da puan topluyorsunuz. O puanları da sonradan harcayabilirsiniz. Onun için bunları ben her zaman yapıyorum ve bayağı da işe yarıyor yani. Her ay Amazon'dan bir şeyler alıyorum. Alışveriş yaparak para kazanmak isteyenler varsa bunu mutlaka yapsın. Bu kadardı videomuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.